Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Erkan Meriç'ten olacak. Erkan Meriç muhteşem görüntülerini paylaşmış. Her gün olduğu gibi yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam eden Erkan Meriç bugün yine çok yakışıklı ve çok şık olmuş. Her haliyle güzel olan, seyirci toplusu toplayan Erkan Meriç kendi sosyal medya hesabından oldukça muhteşem fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyor. Erkan Meriç'ten gelen yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Her gün gelen yepyeni haberlerden en ilk siz haberdar olmak istiyorsanız o zaman Günlük Magazin kanalımı takipte kalın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve haberleri bilmek için bildirim butonundan basmayı unutmayın. Hoşça kalın.